Ah kızım, sen niye getirdin, biz alırdık.
Olur mu? Buyurun.
Sağ ol yavrum.
Buyurun İlyas amca.
Teşekkürler yavrum.
İlaçlar rahatlattı birazcık. Gel otur şöyle biraz.
Yok. Ben bir aşağı ineyim.
Tamam.
Şimdi en çok sana ihtiyacım var. Yanımda olmanı, elimi tutmanı istiyorum. Seni yanımda istiyorum. Efendim Suzan abla.
Yavrum nasılsın?
Hiç, öyle bekliyoruz hala.
Durumu değişmedi mi?
Ameliyattan çıktığından beri yoğun bakımda. Ne zaman kendine geleceğini de söylemiyorlar, öylece bekliyoruz.
Hay Allah.
Kalktı mı meleğim?
Bekle. Al bak anne.
Kızım. Canım benim. Ne yapıyorsun kızım?
<laughs> Lamia, sen de harap etme kendini. Ya madem yoğun bakımda gel biraz dinlen. Yine gidersin.
Tamam, bir ara gelirim. Kızımı da koklar öperim.
Tamam canım, Allah yardımcısı olsun.
Lamia, doktor.
Beni çağırıyorlar, konuşuruz sonra.
Tamam canım.
Bir süre dinlenmesi lazım. Bu arada acil bir duruma göre tekrar
Ne oldu?
Değişen bir şey yok diyor doktor. Bugünkü duruma göre tekrar ameliyata alabilirlermiş.
Ya.
bekleyeceğiz. Dua edin.
Ediyorum zaten.
Ben buralardayım.
Her şeyimi şu an verebilirim. Oğluma karşı. Her şeyimi.
Ona bir şey olmasın.
Olmayacak.
Sen de böyle yapıp durma burada. Eve git hadi. Paşa'ya da üst baş getir. Hadi ben seni taksiye bindireyim.
Ah canım, ah bir tane. Bilseydim, bilseydim kal derdim.
Sayıp Paşazade değil mi efendim?
Evet benim.
Zanlılar yakalandı Sayıp Bey.
Ne diyorsunuz? Nerede yakalandılar?
Olay yeri inceleme arabanın yanında bir delil bulmuş. Motosiklet parçasından da ulaştık birine. Ondan sonra da diğerlerine ulaştık.
Kimlermiş peki? Ne istemişler oğlumdan?
Ruhi Acar diye birini tanıyor musunuz?
Ruhi Acar. Yok hayır.
Bizim güvenlikti Ruhi Paşam. 6 ay önce attığımız vardı ya.
Evet. İşsiz kalınca karısı terk etmiş. İçeri de girmiş çıkmış. Daha önceki şikayetlerinizin sebebi de bu adammış.
Sizden intikam almak için. Allah kahretsin.
Cemil benim yüzümden mi bu halde yani? Oğlum benim yüzümden mi içeride can çekişiyor?
Sayıp Bey.
Sayıp Bey, bir ara emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Tamam, ben getiririm onu.
Peki.
Gelin odaya götüreyim sizi.
Akşamdan beri çok kötü.
Anlıyorum, geçmiş olsun.
Çok teşekkürler memur bey.
İyi günler.
Hadi.
Alo.
Yoğun bakımda tedavisi süren...
Doğru mu?
Ne?
Cemil'e saldırmışlar, ağırmış.
Evet.
Sen hastanede misin?
Evet. Suzan abladan mı öğrendin?
Hayır, televizyonda gördüm şimdi.
Anladım. Kusura bakma Sayıp Bey'in yanına gitmem lazım.
Tamam, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.